Aile münasebetleri tamamen yıkılmış, bir ailenin kurgusu tesadüflerden ibaret kalmıştır. Kadın ikinci sınıf vatandaş olarak ilan edilmiş. Her türlü zulme mahkum, müstahak sayılmış. İlim denen şey tamamen yasaklanmış, büyücülük addedilmiş. Bir yerde ilimden bahsederse büyücü diye adamlar yakılmış, ortadan kaldırılmıştır. Efendimizin teşrif ettiği zamanki manzarada insanların bir kaosa gitme dönemine girdiklerini müşahede ediyoruz. Fahri Kainat Efendimizin ahir zaman peygamberi olarak büyük sırrı bu noktada gizlidir. Gerçekten dünyanın ahiri gelmiştir, sonu gelmiştir. Eğer Efendimiz teşrif etmeseydi dünya kendi kendini, insanlar kendi kendini batıracaklardı. Kuvvetli zayıfı parçalaya parçalaya. Aile temelde ortadan kalkmış olarak bütün dünya piç ordusundan ibaret hale gelecek ve böyle bir toplulukta, hayvani bir topluluktan fark olmadığı için dağılıp gidecekti. İşte Efendimizin yeryüzüne teşrif etmesi demek, bir, insanları kaostan kurtarmıştır. Yok olmaktan, dağılmaktan kurtarmıştır. Hazreti Şeyma'nın Efendimiz'e peygamberlik inzal olduğu zaman söylediği çok hoş bir şiir, sonradan kendisi onu besteleyerek bütün Arabistan'da okumuştur. Müjdeler olsun, müjdeler olsun, Muhammed nuru yandı. Artık müjdeler olsun fakirler, müjdeler olsun cariyeler, artık size zulmedilmeyecektir. Zulüm sona ermiştir. Siz kurtuldunuz. Burada kurtulan bütün mazlumlardır. Bütün zalimin zulmüne uğrayıp değer hükümlerini yitirmiş, her şeyini kaybetmiş insanlardır. Binaenaleyh Efendimizin yeryüzüne teşrifiyle birlikte evvela çok önemli hadise olarak ne olmuştur? İnsanlık mahkum olduğu kaos kuyusunda boğulmaktan kurtulmuştur. Biz Fahri Kainat Efendimizin icraatını, İslam icraatını tetkik ederken işte bir takım etrafında çeşitli medeniyetler var. Bu da ayrı bir medeniyet olarak çıkmıştır. Hayır, hiçbir şey yok. Her şey ölmüş. Bitmiş, tam bir vatan gömülmüş. Yalnız Resulullah'ın ışığı çıkmış.